Boğa burcu 4 Ağustos haftalık tarot yorumu. Ay senin için niyet ettim aşkım. Kartlarını karıştırdım. Derin bir nefes al. Kalbinden ne geçiyorsa onu düşün. Şimdi kartlarını açıyorum. Kart 1, Tılsım dokuzlusu. Oh canım! Sen bu hafta kendi kendine yetmenin gururunu yaşayacaksın. Evren seni takdir ediyor resmen. Ben ne güzel ayakta duruyorum be, diyorsun adeta. Parasal anlamda yüzün gülecek, uzun zamandır beklediğin bir ödeme, bir fırsat ya da sürpriz bir destek gelebilir. Güzel giyin, kendine bakım yap. Bu hafta senin ışığın parlıyor. Kart 2, Aşıklar Vav. Bu kart geldi mi? Orada bir seçim var demektir. Kalbinin sesiyle mi gideceksin? Yoksa mantığınla mı karar vereceksin boğam? İlişkilerde netlik kazanıyor bu hafta. Bekarsan yeni biri kalbini çalabilir. Evliysen ya da bir ilişkin varsa aradaki bağ yeniden alevleniyor ama dikkat et. Araya karışan biri varsa onun da maskesi düşebilir. Kart 3, Kupa dörtlüsü. Şimdi her şey iyi güzel ama sen hala içinden bir yetmiyor enerjisi taşıyorsun. Aman diyeyim. Elindekilerin kıymetini bil. Bazen mutluluk gözümüzün önünde olur da biz başka yerlere bakarız. Şükret ama yeni fırsatları da kaçırma, tamam mı? O gelen mesajı iki kere oku, o rüyayı da not al bence. Evren sana sinyal gönderiyor. Genel özet. Bu hafta boğaya çıkan kartlar şunu bağırıyor. Kıymetini bil ama gözünü de aç. Tılsım dokuzuncusu, emeklerinin karşılığı geliyor. Sen yeter ki hak ettiğini unutma. Aşıklar, kalbini dinle ama kararsız kalma. Aşk seni sınayabilir. Kupa dörtlüsü. Burnunun dibindeki güzellikleri gör, yoksa kaçırırsın bebeğim. Bu hafta hem kalbin hem cebin dolabilir ama rehavete kapılma. Fırsatlar var ama senin görmen gerek. Hadi bakalım, gözünü dört aç boğacığım. Haftalık astrolojik yorum, gökyüzü rüzgarı estiriyor. Boğa ve yükselen boğa, haftaya Aslan burcundaki güneş etkisiyle başlıyorsun. Venüs de senin evlilik ve ortaklık alanını parlatıyor. Bu ne demek? Hem aşk hem işbirlikleri açısından çok verimli bir haftadasın. Yeni insanlarla tanışabilir, teklif alabilirsin. 6 Ağustos civarı bir dolunay etkisi duygusal yoğunluk yaratabilir. Özellikle aile içindeki bazı konular gün yüzüne çıkabilir. Sert konuşmalardan kaçın, sabrını kuşan. Genel özet. Bu hafta boğam senin için ben buradayım ve değerliyim deme zamanı. Maddi manevi güvence arayışın cevap buluyor. Kalbini açık tut, evren seni duymaya hazır. Eğer kartlar kalbine dokunduysa bir yorum bırak, kendini belli et, videoyu beğenmeyi unutma. Çatlak Falcı ablanın kalbinden geldi bunlar. Abone ol ki haftaya yine birlikte kartlara dalalım. Bir sonraki videoda görüşürüz bebeğim.